Herkes fotoğrafımı göstersin abi. Yaklaştır. Çok uzak.
O kadar yeter.
Hoppala. Başlıyor muyuz şu andan itibaren? Hedef Pai. Yani şu <laughs> bizim arabamız, bizim, geç geri geç geri, saygın olsun biraz. Tamam.
80 milyonun niye sen
600'ler, 100'ler, 50'ler. Evet. Wok tavamızın açılışını yaptık hocam. 6 kişi olunca artık bir görev tanımı geliştirmeye başladık. Gürkan hala yanımızda değil çünkü bisikletini ayarlayamadık. Bir kamp alanındayız. Tolga şefim şov yapıyor resmen ya. Memleketten gelen baharatlarımızla. Kırmızı pul biberimiz var. Sumağımız, kekiğimiz, nanemiz ve bir de Tolga şefimiz. Sen de yardımcı şef. Fransa'dan transfer. Liz. Matmazel. Bu Hindistan'a kadar olan yolculukta fried rice çoğunlukla bizimle olacak. Bu wok tavayı da stratejik olarak <laughs>
1, 2, 3 dolar.
3 dolar abi. Çok güzel sebzelerimiz var. 1 dolar aşağı yukarı karnabahar. Havuç biraz pahalı. Aşağı yukarı 2-3 dolarlık sebzeyle ve 1 dolarlık pirinçle. Toplamda bence maksimum 4-5 dolara bu öğünü getiriyoruz 6 kişiye. Yağıydı, şunuydu, bunuydu, gazıydı. MSR ocağımız her zaman yanımızda. Yeni pompayı değiştirdik.
Yeni pompayla pompalıyoruz.
Görüyorsunuz ne kadar mutlu. <laughs> Yeni pompayla pompalamaktan.
Artık daha az benzin, daha az benzin.
Gürkan hocam sağ olsun.
Bayağı benzin gidiyor.
Abi MSR'ın sana sponsor olması lazım.
Kaç yıldır kararsız.
Bu ocak 2 yıl Güney Amerika'da, 2,5 yıl Güney Amerika'da hayat kurtardı ve bizim gibi yine bir ekip vardı.
Hep beraber vermiştim.
Şimdi Asya'da MSR yöneticilerine buradan sesleniyor bu adam.
Burada bakanına sesleniyorum. Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?
Aynen.
Gider Bey.
Ne olur yardımcı olun.
<laughs>
Açlıktayız. MSR yetkilileri duyun.
Oh. Malzemeler ekleniyor.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
Elhamdülillah.
Şu koronavirüsünün bugünlerde yaygın olduğu vitaminlere bol yüklenmeli.
Aynen, bir de korona baş gösterdi 2020'nin ilk ayında. 2020'nin ilk ayı hakkında ne düşünüyorsunuz Tolga Hocam? Bize bir şey fark etmedi de biz yine vur patlasın çal oynasın. Dünya Şubat'a girdik. We already February, right? Aynen. 2020 bizim için başından beri hızlıydı. Hele Ahmet Hocam için. Yosun otelleri geldi. Merhaba Ahmet Hocam.
Merhaba hocam.
<laughs> Belçikalı.
Tüm gurbettekilere selam olsun. En yakında görüşmek üzere. <laughs> Tam gaz devam ediyoruz. Bütün sevenlerimle yolda buluşuyor.
Of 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 maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Elhamdülillah.
Yağ bir de çok ısıtıp atalım. Olayı o bunun. Beklersek biraz, zaman her şeyin ilacı demiş.
Zaman her şeyin ilacıysa sikeyim eczaneleri.
<laughs> Yağda ısınır.
Ne güzel anlatıyor
<laughs>
Adam 2 dakikada yemin ediyorum. Mevlana'nın 7 öğüdünü sayabilir
Onu bilmiyorum. Hiç bana söylemediler.
misin?
<laughs>
Hocam bu yemek anında bize bir hikaye anlatmak ister misin? Beraber
Kanka çok üstünden zaman geçti ya. Bir bedbaht ve bir iyi adam hep yola çıkıyor ve bir yol seçiyorlar. Hep iyi <laughs> kötü yol. <laughs> Bedbaht olan kolay yolu seçiyor, hızlı yolu. Ama sonunda ulaşamıyor.
Oğlum baksana ne güzel pişiyor lan bunlar. Böyle ortaya falan boşluk bırakamam hocam. Abi ya teyze. Ben abi kıracağım buraya.
Stop motion yapalım. <laughs>
Bence yemeği çok öldürmeye gerek yok.
At kanka, zaten onları da havuçlar küçük, onların da olması lazım. Hatta bence karnabaharları da atabiliriz.
Hayır sürüyoruz.
Sahaya sürüyoruz. <laughs> Son kozlar oynandı. İlk gün olduğu için biraz malzemede <laughs> hiç kısmadık. Ama bu sebzelerin aynen tek biriyle bile bu pilav yapılabilir.
Bayağı bir kiloda pilav var herhalde hocam.
Güzel bir öğün. Asya'da hayat kurtarıyor.
Bu kendi başına bir yemek oluyor.
Yani <laughs> fried rice'ın hastalığı.
Şimdi pilavı falan karıştırmayalım oğlum.
Sote oldu lan.
Nasıl karıştıracağız? Yer yok.
Üstüne zaten. Pilav için mi? Olmaz o zaman. Fried rice olmaz.
Fried rice. <laughs> Ya küçük geldi hocam.
<laughs> Deneme başarısız oldu. Kesiyoruz.
Çok malzeme toplayacağım.
Alışma sürecindeyiz aynen. Yani normalde bizim amacımız fried rice.
Ya da bunu alacağız. Yarısını alacağız piştikten sonra. Böyle 3 kişilik 3 kişilik.
Kanka atarız.
Öyle yapalım.
Pilav da şey olur. Sığar bunun içine.
Aynen öyle yapalım. Bak bence yarısını alalım. Çünkü kanka çok pilav var.
Almayalım. Yağ falan o zaman olmuyor. Aynen. At abi.
Abi karışmaz. Ateş o kadar harlayanmıyor.
Ya gerek de yok ki zaten.
3-3 yapalım.
Fried rice'da hemen öyle bir şey yapıyorlar.
Fried yapamayız işte rice'ı.
İptal iptal.
Olmadı, baştan alak ya.
<laughs> Olmadı.
Esasında çok doğradık ya.
Normalde bizim bu malzemenin üstüne pilav eklememiz, biraz kızartmamız lazım. Adı üstünde yani.
Ben tuzumu bu seviyede eklemeyi seviyorum.
Fried rice.
Kim arkadaşlar Allah aşkına?
Aynen.
Kimisi son.
Tuz her zaman az abi. Tuzun çaresi var. Az olmasının. Benim cebimde baharatların dibinde baharat kalmıştı. Bunu da atsana.
Ne?
Ziyan olmasın. Kekik azıcık.
Ve Türkiye'den, Anadolu'nun topraklarından bize güzide baharatları gönderen sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Aynen. Yeniden canım anneciğime teşekkür ediyoruz.
Fıstık göndermiş ya.
Onlara aynen incir fıstık yedik ya, böyle bir şey var.
10.000 kilometre ötede.
Ben Türkiye'de yemedim onu.
<laughs>
Yemin ederim Türkiye'de yemedim. İncirin içine Antep fıstığı.
Evet.
Biz de ceviz koyarız.
Bizimkiler biraz keyfine düşkünler. Of oğlum çok güzel göründü ya.
Allah ha.
<laughs> Hocam dikkat et.
Yapacağım. Benim nerede bez?
<laughs> Yapacağım.
Çakmak.
Dolaptan istifade etmiyor çok yanlış yapıyoruz.
Yapıyormuşuz burada ya. Ekmek yapma planımızdan biraz vazgeçtik gibi. Çünkü <laughs> maya bulamadık. Tolga hocamın çılgın çapatileri.
Çapati. Bu Mehmet.
Küçük İbo, küçük İbo. Küçük İbo, hello. Sawadika. <laughs> Ya çok komikler ya. Bu da canavar, küçük canavar. Utangaç ama olsun. <laughs> Biraz daha kalsak çözeriz.
Yeni bir kelime mi?
Baharatlarımız. Küçük İbo.
Adam çok önde geldi buraya motorla.
Ahmet otur Ahmet, bir tane de ben alayım. One more, one more, one more, last one.
Aç kaldık ya.
Ahmet çök hadi Ahmet ya. Otur çekeceğim. Ağzını bozma kahvaltı başında. Evet. Changmai'de kamp yaptığımız yerden ayrılıp Pai otostopa başlayacağız. Bisikletleri kilitledik. Ahmet hocamı bekliyoruz. Ahmet Rauf. İki bomba gibi. Su önemli hocam.
Su çok önemli. Bakayım o gözlüğü bir de tak.
Bir dakika yıkarız şimdi bunu su makinesinde.
Oğlum çok iyi kesinlikle bu. Şeyler vardı ya Matrix'teki ikizler. Onlar da şeyliydi.
Hocam Tayland'ın hayat kurtaran su makineleri. Bir bahta aşağı yukarı 60 kuruşa
1,5 litre su veriyor.
su içiyor. 30 kuruşa lan ne? Bir baht 30 kuruş mu?
Bir baht, hayır 20 kuruş. 19 kuruş.
20 kuruş. Yani ya değil 19 20 de değil 19 kuruşa 1,5 litre su. 7-Eleven'dan su al al. Lıkır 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 lıkır. <laughs>
Oh.
Uğraşıyoruz işte yolda birbirimizle. Bir otostop yarışı mı yapsak ya? Kim önce varacak? Bölünelim.
Güzel olur aslında. Şeyin şarjı olsaydı böyle biz bir şey çekerdik. İşte şu an indik indik siz bir şeyler çekerdiniz.
Yani. Aynen. Gönderme atardık birbirimize.
GoPro yanında mı?
Her şeyi aldın, GoPro'yu almadın mı ya?
Alsaydı yarışma yapacak.
Yani. Otostop yarışması yapalım. Kim önce varacak?
Nereye?
Şarj yok ya.
Pai'ye nereye gidiyoruz?
Ha olur.
Pai'ye.
3'e mi böleceğiz 2'ye mi? 2.
2.
Tamam.
2'ye bölüneceğiz.
Okey.
Let's go Pai. Başlıyor muyuz şu andan itibaren? Hedef Pai.
Şu an başladık hocam.
Yani şu <laughs> hadi koşalım hocam.
Ne yapacağız?
<laughs> Hedef Pai. Yani otostopla kim daha önce varacak? Karşı grupta Tolga, Matmazel, Liz, Ahmet Rauf olacak diye düşünüyorum. Hop, arabayı <laughs> ayrılamadık yarışta. Tolga'nın durdurduğu arabaya. Daha doğrusu bilmiyorum, bizimkiler durdurmuş olabilir.
Hepimiz parmak salladık.
Gölgeyi kapmışlar. Ayrılamadık. <laughs> Otostopta diğer ekiple beraberiz. Ve burada da biz varız. Bizim ekip ama yatıyor. Baksana, ben kamera çekiyorum. Telefonla Zefure'ye güveniyoruz. Ahmet hocam ortada.
Yandığı an.
Biz arabayı durdurursak Ahmet bizim gruba dahil olacak. Çünkü o ekip kolpa. Görüyorsunuz kolpaları. Aynen. <laughs> Önde dur, onlar bizim arabaya koşacaklar zaten. Çakallar ya.
Adamların duracağı boşluk tam oluyor oluyor.
Ben şu videoyu alayım, birazdan ileri gidelim. Burası sıkıntı bölge. Bizim arabamız bizim, geç geri geç geri, saygın olsun bir abi. İne.
Tamam kardeşim gidin.
<laughs> Bin lan bin, saçmalama lan. Öyle şey mi olur? Bin öne.
Hayır abi.
Ya bin öne, iş içiyoruz, bin bin.
Bin.
Lan oğlum binsene, saçmalama. Lan hadi, kadın bekliyor, bin bin, mal mısın?
Bin lan bin. Beraber
Ya <laughs> hadi gel. Bin arabaya, kadın bekliyor bizi, hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Allah belanızı vermesin.
Geç araba senin araba.
Korona var! Korona!
Pezevenge bak. Adamım.
Çok da gururlu beyimiz.
Aynen. Ama net bize durdu.
Kardeşim gurur değil. Bir şey diyorsanız tamam.
Net bak, net bize durdu.
Neye göre net? Belki bizi gördü.
Ama ben göz göze geldim kadınla ya.
Hayır, aynen.
Ya gözlüğüm var, nasıl göz göze geliyor?
Yemin ediyorum göz göze geldim ya.
Aynen, kadın bize bakarak durdu zaten.
Belki Ahmet'i gördü. Ahmet arkanızda sarkıyordu çocuk. Vallahi sarkıyordu Ahmet.
Roket takımı böyle böyle 13 pick-up'ta herhalde Pai'ye varırız aynen. <laughs> Devamlı pick-up oluyor böyle. Hani ilk bildiğiniz üzere yarış planımız vardı yani, otostop challenge'ı, ama ayrılamadık. Hep pick-up durdu.
Ya hocam bırak her arabaya koşuyorsunuz.
<laughs> Oğlum bırak. Abi tapınağa gidiyorum ben dedi.
There's writing No, your son is there.
Biz de gelin tapınağa öyle gidin dedi.
Me and my friend is dentist also.
<laughs> Yeah.
Yeah, dentist.
<laughs> In Turkey.
Turkey.
Yeah. Now we are in holiday.
Go inside.
Biz bir öyle yaradan çıkaran. Lan bir tane daha var mı tokmak?
Tipik bir genel Buda heykeli. Onun dışında duvarlarda hep böyle burada eskiden keşişlik yapmış bilgisini Hindu monklar. Bu da onun gibi mesela. Bu manastırdan gelen şey. Ve bunların bir de kolyelerini takıyorlar. Taştan, kilden yapılma. Böyle bazı monklar çünkü çok saygıdeğer görüyorlar. Mesela şu onlardan biri. Tayland'ın çok ünlü monklarından. Hop. Chiang Mai'ye yakın bir kasabada otostopta bizi alan abi getirdi buraya. Chiang Mai'de güzel tapınaklar var abi. Chiang Mai ve Pai bölgesi tapınaklarıyla, güzel şelaleleriyle buradan hedefimiz Pai mesela. Pai Tayland'ın dağlık bölgelerinden. Gidince de bayağı video çekeriz. Her taraf şelale, sıcak su kaynağı ve tatlış minik bir hippie köyü olduğunu söylüyorlar kasabası. Bakalım göreceğiz. Bu abiler bizi aldılar. What? We already eat breakfast, but half and half.
Breakfast or okay. After this we have lunch.
In there? Okay, it's not problem, right?
Outside.
We can join you.
Okay.
Okay. Okay, kapın kap. Abiler çok tatlılar ya. Hocam çok şaşalı ya. Yani çok altın. Böyle çok bir şey. İçlerinde de bir şey yok abi.
Aynen.
Yani burada mesela burası öyle çocukların falan ne bileyim şeylerin eğitim gördüğü bir manastır gibi bir yer değil.
Etkileyici şey de değil ya. Böyle değil mi?
Yani etkileyici. Öyle.
Rengi mengi birbirine benziyor.
Tipik Tayland tapınakları böyle altın sarışı gösterişli varaklar falan.
Eskilerinde de
O ruhu hissedemiyorsun. Ya zaten bir din olarak algılamak da saçma da. Öyle bir Changmai tapınağındayız. Bu da buranın eski yetkili monk abilerinden. Ya Allah bilir kaç yıllıksa burası, genelde eski oluyor yani 500-600 yıllık bile olabilir. Gerçi fotoğraf var, olamaz. Çok salladım.
Abi, aynen bu o ünlü mongomuz. Bunun gibi 5-6 tane daha böyle keşiş amcamız var. Kanka amca diyor ormanın içinde bir tapınak daha var. Yemek yeriz benzin istasyonunda. Ormanın içinde bir tapınak daha var. Oraya gideriz, sonra ben sizi sola döneceğiniz yere kadar bırakırım diyor.
Olur kanka, zaten hem şu öğlen de orada.
Yemeğe gidelim o zaman amcalarla.
Temple'a getirdiler. Ya diğer temple'lara göre de çok bir numarası olmayan ama just nice, nice, cool man, quiet.
Ayıp değil mi ama?
Ha? Niye abi?
Tapınak da güzeldi.
Güzel abi de hani hiç öbürlerinden çok büyük bir fark yok.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Sen de niye şey yapıyorsun şimdi? 70
Ya
<laughs> Tamam.
milyon önünde, 80 milyon önünde niye sen beni şey yapıyorsun?
ya. Yüzler, binler, 600'ler, yüzler, 50'ler.
50'ler <laughs> ne düşünür şimdi? Güzel, çok güzeldi ama dayı kitledi biraz.
Güzel güzel. Tipik tipik bir Tayland tapınağı.
Sonra da dedi ki ya tipik bir Tayland tapınağı ve sonra dayı dedi bir yemeğe gidelim bir yere.
Çok. Sonra ben sizi
Dedi götürün. Sonra da ben sizi daha da büyük bir temple var dedi. Daha da acayip.
Daha da güzel dedi.
Ona götüreceğim dedi. İyi dedik, ona da götür.
Orman içer.
Abarttı, bir tane daha götüreceğini söyledi biz. Oo.
Furkan yine güzel yemek yiyor. Aynen. <laughs> Pork beef'li noodle çorbası.
Pork beef değil.
Tek beef mi?
Tek beef. Bu sefer Müslüman yemeği yiyorum.
O da pork ama. Pork'un beef'i bence. Dana beef değil.
Bilemedim.
<laughs> Tolga hocam tavukta herhalde. Noodle'ıyla ünlüymüş bu mekan. Güzel duruyor ama biz de pilavları bekliyoruz. Lenk abimiz.